Merhaba arkadaşlar, vaka sayısı yüz binde iki yüzü aşan on bir kentte kritik süreç başlıyor. on dört günlük izleme sonrası yeni yasaklar gelebilir. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı haftalık Covid on dokuz vaka tablosuna göre Türkiye'de yüz bin nüfusta görülen vaka sayısı artan il sayısı elli sekiz, kritik iki yüz bin barajını aşan il sayısı ise on bir oldu. Ordu, Giresun, Trabzon, Tokat, Yalova, Balıkesir, Edirne, Konya, Kilis, Sinop ve Samsun on dört günlük süreç boyunca takip edilecek. Bu yerlerde gidişat değişmezse yeni kısıtlama kararlarının alınması kaçınılmaz olacak. elli sekiz ilde artış var. Toplantının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece yarısı illere göre yedi günlük Covid on dokuz vaka sayısını gösteren güncel haritayı açıklamıştı biliyorsunuz ki. Ve, e, bu altı ile on iki Mart tarihleri arasındaki tabloya göre yüz bin nüfusa görülen vaka sayısına göre yirmi üç ilde, e, kalırken elli sekiz ilde artış yaşandı. Yani, e, vaka sayısı düşüren il sayısı yirmi üç olurken elli sekiz ilde de vaka sayısında artış yaşandı. Karadeniz illeri başı, e, tabii ki çekiyor çünkü bundan önceki haftalarda da Karadeniz illeri hep başı çekiyordu. Yani vaka sayıları hep yüksekti. Gene aynı şekilde Karadeniz illerinde vaka sayısı yüksek. E, Karadeniz'in Ordu, Samsun, e, illerinde vaka sayıları yüksek ve mutasyonlu virüsü, mutant virüslerin de yüksek olduğu belirtiliyor buralarda. Kilis, Balıkesir, İstanbul, Yalova ve Konya takip etti. Bunların ardından ise bu illerimizde de tabii ki çok ciddi vaka sayısı yükselmeleri var. Hem de İstanbul'da çok ciddi yükselmeler var ki mega kentte biliyorsunuz ki yaklaşık on dört milyonu geçik bir nüfusu var. Burada da çok ciddi vaka sayısı artışları var. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.